Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, orta vadeli program açıklandı bugün. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı. Büyümeden enflasyona değişen e, hedefleri açıkladılar. E, neler var, neler yok, hepsini konuşacağız. Bayram Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Evet, nasıl buldunuz orta vadeli programı? Yani e, somut önlemlerin eksik olduğu e, yorumları çok fazla geliyor. Sanki somut bir şey yok da temenniler olarak varmış gibi e, yorumlar yapıldı. Siz ne dersiniz bu konuda?
Valla e, Türkiye'nin gerçeklerinden ben biraz uzak buldum programı. Neden uzak buldum? E, bir sürü rakam bir kere doğru düz oturmuyor. Tamam mı? E, iki, diyor ki işte e, milli gelir işte yirmi bin dolara çıkacak. İyi de nasıl çıkacak? Milli gelir yirmi bin dolara nasıl çıkar? Kuru baskılarsın. Enflasyonun çok altında bir kur belirlersen sünni olarak, sünni olarak gerçek değil ya da illüzyonist olarak, illüzyon olarak milli gelir artar. Ama sana hiçbir zaman cebine o para girmez, yansımaz. Şimdi birisi bu. Tamamen kur üzerine kurulmuş bir program var. İyi de kur üzerine bir program kuramazsınız. Buradaki hedef ne? Enflasyon. O zaman programın enflasyonu aşağı indirecek şekilde kurman lazım. Bunu kurda başarman mümkün değil. Diyorlar ki programda, biz diyorlar kuru istediğimiz gibi belirleriz. Hani her ne kadar yok ya serbest kur politikası, dalgalı kur rejimi var diyorsa da o çok Türkiye'de yok o. O zaman öyle bir şey olsa Merkez Bankası geçen hafta dört nokta sekiz milyar dolar piyasaya müdahale etmezdi. Anlatabiliyor muyum? Benim de hedefim aşarsa şey yaparım, müdahale ederim diyor.
Evet.
Öyle bir şey yok. İki, e, faiz zaten kendisi belirliyor. E, geriye ne kaldı? Enflasyon. Onu da ben belirleyeceğim de belirleyemiyorsun. Niye? Çünkü iktisatta temel kurallardan bir tanesi kurun, faizin ve enflasyonun aynı anda kontrol edilmesi mümkün değil. Biz buna imkansız üçlü diyoruz. Sen bunun aksini iddia, iddia edersen ekonominin abuk sabuk bir sürü başka yerlerden patlaklar, çatlaklar verir.
Hı hı.
Bizde de öyle. Şimdi sıkıntı bu. Şimdi burada bakıyorsunuz neler tutmuyor. Hadi bir sayalım. Şu an bugün itibariyle öğle saatlerinde ortalama kur Türkiye'nin otuz iki lira sıfır dokuz kuruş. Bu saatten itibaren yılbaşına kadar yüzde iki civarında bir kur artışı olsa aylık, ha, normal e, bunu çok çok daha fazla aşıyor. Yani e, yılbaşında öngörülen kur otuz üç küsür, onun çok da üzerine çıkıyor. Dolayısıyla şimdi bir kere kurda bir yanlışlığın var. İki, diyorsun ki şöyle bir çelişki daha var.
iki bin yirmi beş yılında enflasyon yüzde on yedi buçuk olacak diyorsun. yüzde on yedi buçuk fiyat artışları yüzde on yedi buçuk olacak diyorsun. E ama diyorsun kur artışı yüzde yirmi altı olacak. Nasıl olacak şimdi? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani kur baskılıyordun ya. E şimdi diyor ki orada iki bin yirmi dört yıl sonunda otuz üç lira yirmi iki kuruş olacak şey e, ortalama kur.
Hı hı.
Peki iki bin yirmi beşte kırk iki liraya çıkarıyorsun. Yani yüzde yirmi altı artırıyorsun. Ama buna karşılık enflasyonun iki bin yirmi beşte yüzde on yedi buçuk. Burada da bir yanlış var. Sonraki yıllarda diyorsun ki kur diyorsun ikişer lira artacak.
Evet.
Niye ikişer lira artıyor? Ben bunların hepsini çıkardım. Ortalama kur rakamlarının hepsini çıkardım bugün. Oturdum çalıştım. Şimdi dolayısıyla burada sıkıntı var. Mesela iki bin yirmi dört yılında otuz üç lira yirmi iki kuruş ortalama kur. iki bin yirmi beş yılında kırk iki lira sıfır bir kuruş. yüzde yirmi artırıyorsun. yirmi altı artırıyorsun. iki bin yirmi beşten yirmi altıya giderken yirmi altının kuru kırk dört lira kırk bir kuruş. iki lira kırk kuruş artırmışsın. Hiç mi enflasyon yok ülkede ya? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu tamamen kur üzerine kurulmuş bir sistem. Bunu Türkiye ekonomisinin kaldırması mümkün değil. Milli gelir de yine aynı şekilde belirlemiş, kuru baskılayacağım diyor. Tamamen kuru baskılama üzerine kurulmuş bir sistem.
Evet.
Şimdi orada Sayın Cevdet Yılmaz ettiği bir laf var. Ee, muhtemelen Sayın Cevdet Yılmaz da önüne verilenleri konuşuyor. Merkez Bankası'nın belirlediği piyasa ekonomisinin aktörlerin belirlediği kur hedefleri var. Biz diyor bunu baz aldık. İyi de bugüne kadar o aktörlerin belirlediği hiçbir şey doğru çıkmadı ki. Doğrunun yanından bile geçmedi. Hatırlayın enflasyon rakam, Merkez Bankası ne yapıyor her ay?
Hı hı.
Bir enflasyon güncellemesi yapıyor. Onlarla sürekli anketler yapıyor vesaire. Yani gerçek enflasyonla açıklanan enflasyon arasında ciddi fark var. Beklenti arasında halkın beklentisi çok çok yani iki kat, iki buçuk kat fark var. E peki böyle bir ne bileyim piyasa aktörlerinin verdiği rakamlara göre nasıl sistem kurarsın? Kuramazsın.
Evet. Galiba e, bir tek üniversitedeki hocaların işine yaradı bu O V P. E, Hakan Kara bir e, tweet atmıştı. Diyor ki O V P'de iki bin yirmi yedi enflasyon hedefi yüzde yedi olarak belirlenmiş. iki bin yirmi sekiz e, seçim yılı olduğunu düşünürsek yüzde beş e, enflasyon hedefinin artık gündemden düştüğünü de söyleyebiliriz diyor. Böylece sürekli e, öğrencilerim diyor, hocam yüzde beş hedefi neden hala duruyor şeklindeki terletici sorularına da diyor bundan sonra maruz kalmayacağım artık diyor. <laughs>
Evet, bu, bu güzel bir şey.
Bir tek üniversitede hocaların işine yaramış bu.
Evet, evet bu güzel bir şey. Hakikaten yüzde beşlik hedef artık konuşmuyorlar. Bu iyi bir şey hakikaten. Yani orta vade, işte artan orta vadeli program yüzde beşin yok. Çünkü bunun olmayacağı belli, yıllardan beri zaten bu konuşuyor.
Evet.
Türkiye'de bir temel kural. Türkiye cari açık vermeden büyüyemez. Bunu bir tarafı tutun. Neden? Çünkü ham madde ve yarı mamul sen ithal ediyorsun. Aynı zamanda dış krediyle büyüyorsun. Sen cari açık vermen kaçınılmaz. Ha bunu absorbe edebilecek bir sistem kurma, kurabilir misin?
Hı hı.
Evet, kurabilirsin.
Ama şu anki sistemle ne zaman yaparsın? Ancak ithal ikameci politikalar uygulayarak Türkiye'deki e, cari açığı minimize edersin, sıfır edemezsin. Tamam mı?
Evet.
Herkes diyecek ki o biz parayı işte neye veriyoruz? Enerjiden veriyoruz. Ya kardeşim, Türkiye oldum olası Osmanlı dönemi dahil enerji ithal ediyor. Doğru mu? İthal ediyoruz. O zaman cari açık vermiyorduk da enerjiden dolayı, şimdi niye veriyoruz? Şimdi cari açığın artmasının sebebi yanlış yatırım politikaları. Çok açık. Yanlış, yanlış kur politikası. Onu da söyleyelim. Niye? E çünkü sen yanlış kur politikası Türkiye'deki malı pahalı hale getirdin. Dışarıdaki malı ucuz hale getirdin. Ne oldu? İthalat patladı. Tüketim malı ithalatı patladı. Dövizler oraya akmaya başladı. <laughs> Yani olan bu.
Evet. Peki, e, daha önce de işte orta vadeli programı açıklandı. Biz de kanalımızda her zaman bunu konuştuk ama hiçbir zaman o orta vadeli programa da uyulmadı. Zaten sürekli bir e, revize geldi.
Evet.
E, baktığımızda hem enflasyon e, beklentileri için hem de e, dolar yani döviz beklentileri için herhalde yakın bir zamanda yeniden bir revizyona gidilecektir <laughs> diyebilir miyiz bu orta vadeli program için?
E, gitmek zorundalar. Muhtemelen e, Şubat Mart gibi benim tahminim bir revize edecekler en geç. E, çünkü şu, bu rakamların oturması gitmesi mümkün değil. Bakın geç,
Ya bu dolar kurunun gerçekten hani beklenilenin tutması mümkün değil, değil mi?
vallahi be, çok zor Ebru Hanım. Yani ancak net hata noksan kaleminden çok büyük bir para girişi olması lazım. Çünkü neden? Geçen hafta, bak şurada, şurada grafiğini göstereyim size. Bakın şunu görüyor musunuz?
Hı hı.
Bakın şurada ne olmuş? Şurada. Geçen hafta dört nokta sekiz milyar doları bir günde satmak zorunda kalmış Merkez Bankası.
Evet.
Müdahale için. Ha, demek ki carry trade parasıyla senin kuru tutman mümkün değil. Artık bunu herkes görecek. Bugün açıklanan şeylerde de dört nokta üçtü galiba e, Merkez Bankası, ben ofisten çıkarken açıklandı. dört nokta üç milyar doları da geçtiğimiz hafta satılmış. Merkez Bankası'nın kullanabileceği rezerv sürekli azalıyor. Bana global rezerv işte yüz elli milyar dolarımız var falan, bunlar hikaye. Ben Merkez Bankası'nın benim, benim için hikaye, o da düşmüş de ama kullanabileceğin rezerv önemli benim için, kullanabileceğin.
yüz kırk dokuz milyara indi, evet, milyar dolara indi. İki haftadır düşüş devam ediyor. Hı hı.
Benim için asıl olan, asıl olan o. O çok hızlı düşüyor. O çok ciddi sıkıntı. Onlar da sıkıntıyı gördüğü için Ankara ne yaptı? Kur korumalı mevduatı hemen bitirmek istiyorlardı. Şimdi Mart'a kadar uzattılar. Çünkü oradan gelen paranın da dövize gitmesinden korktular.
Uzattılar ama orada da düşüş devam ediyor. Bu da işe yaramadı.
Düşüş devam ediyor.
Yani uzattılar da işe yaramadı gibi görünüyor.
Tabii. Şimdi bakın insanları sos, şey, iktisatta insanlar panikletmeyeceksiniz. Şimdi paniklettiniz, herkes dövize saldırıyor şimdi.
Günde beş kere, altı kere, yedi kere kurda değişiklik oluyor. Bir anda otuz dört yirmiler, otuz dört on sekizler görülüyor. Vuruluyor, otuz dokuz doksana geri çekiliyor. on dakika sonra bir daha çıkıyor.
Evet.
Öyle talep var ki demek ki talep çok yüksek. E, çünkü carry trade'cilerin önemli bir kısmı da çıkmaya başladı. Tekrar eski sisteme doğru geri döndü. Umarım daha büyük bunalımda dönmez. Burada tek gidebilecek yol şu an net hata noksan kalemi. Umarım orada düzeltirler ama hala hata yapılmaya devam ediliyor. Kurla Türkiye'deki ekonomik sistem çözemezsiniz. Daha büyük bela olur. Ekonomik krizi kurla çözemezsiniz. Faizle de çözemezsiniz. Çok net.
Evet. Peki, yani e, enflasyon ve kurlar için durum böyle de peki yani diğer taraftan baktığımızda O V P asgari ücretli, memur, emekli, dar gelirli vatandaş için ne anlama geliyor? Baktığımızda e, herhalde benim anladığım kadarıyla önümüzdeki üç yıl daha fazla vergi ödeyeceğiz. İşte memur zamlarına da bakarsak hani onların hesaplarına göre herhalde yirmi yirmi beşlerde kalacak gibi görünüyor. Peki daha bunun ötesinde ne var? Yani yine vatandaşa galiba yük biniyor değil mi bu O V P'de?
Bütün fatura vatandaşa çıktı. Biraz da özel sektöre çıktı açıkçası isterseniz. Ee, ama ağırlığı vatandaşta niye? Diyor ki gerçekleşmiş enflasyona göre ben sana maaş zammı yapmam. Ya ben diyorsun fakirleştirdim, bu kadar her şeye zam geldi. Evet. Gerçekleşmiş enflasyona göre yapmam. Niye? Ben beklentiye göre yaparım. İyi de benim geçmişteki kaybımı telafi edecek misin? Hayır, onu da etmem. Seni daha fazla fakirleştireceğim demek bu. Benim geçmişteki enflasyon kaybımı telafi etmiyorsan beni daha fazla fakirleştiriyorsun demek. Çok net. Bir kere vatandaşa buradan çıkacak. İki, şimdi her ne kadar enflasyon düşüyor gibi görünse de aslında gerçekten enflasyon düşmüyor. Neden? Şu an bir örnek yapalım. Bizim yönetilen ve yönlendirilen enflasyon dediğimiz şey nedir? Kamu mal ve hizmetlerine ve bunlardan etkilenen ürünlere yapılan zam. Peki gelin kamusal zam. Bana birisi izah etsin. Madem enflasyonu düşürmek istiyorsunuz ya. Birisi bu şu mantığı izah etsin bana. Çok merak ediyorum gerçekten. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun hangi maliyetleri arttı da öğrencilerin kalacak şeyini yüzde elli artırdınız. O da kirasını yüzde elli artırdınız. Bana birisi izah etsin. Bu devletin kendi yarattığı bir enflasyon. Bana birisi izah etsin. Hangi mantık, hangi maliyet arttı? yüzde elli de buna yüzde elli zam yaptınız. Ha o zaman enflasyon konusunda samimiyetiniz yok. Fatura tamamen özel sektöre çıkıyor. Diyor ki özel sektöre, sen de yüzde yirmiden fazla benim hedefimden fazla zam yapma ama ben de devlet olarak yaparım.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi oraya geldi. Sen diyor zarar et, ben devlet olarak zarar edemem. Şimdi sıkıntı burada. Bundan nasıl kaynak sağlayacaksın? Şimdi enflasyon önümüzdeki sene ne diyorlar? yüzde on yedi buçuğa çıkacak. Nasıl yüzde on yedi buçuğa çıkacak? Ben size söyleyeyim, gelecek sene yirmi yedi yirmi sekizin altında mümkün değil. En kötü yüzde yirmi yedi yirmi sekiz. Bu sene de en kötü ellilerin üzerine elli bir elli iki gelir. En kötü. O da TÜİK'in açıklayacağı.
Evet.
Şimdi rakamlara baktığın zaman devletin bir kere yaptığı zamlar ellinin üzerinde. ellinin üzerinde zam yaptın sen ürünlerine, ne yaptın? Köprülere ne zam yaptın? ellinin üzerinde yaptın. Doğalgazı otuz sekiz yaptın. Hiç zam yapmayacaksın doğalgaza yıl sonuna kadar. Gene elliye tamamlayacaksın. Köprüler, otoyollar yaptın. Akaryakıta yaptın. İşte sigara ve benzeri ürünlerin fiyatlarını artırdın. Buna paralel olarak nakliye fiyatları arttı. Sebze meyve fiyatları arttı. Değil mi? Bütün mal fiyatları arttı. Nasıl olacak şimdi?
Sonra yüzde on yedi buçuk deyince tabii insanın yüzünde bir gülümseme oluşuveriyor ister istemez.
Ha ya, valla benim yüzüme artık gülümsemeye geçti. Ben gülemiyorum bile. Çünkü önümüzdeki günler daha zor. Tamamen özel sektöre vatandaşa yıkılmış.
Ama Bayram Bey, güleriz ağlanacak halimiz artık yapılabilecek bir şey yok gerçekten yani. Hani her geçen gün biraz daha zorlanıyoruz.
Maalesef.
Önümüzde çok daha kara günler var.
Evet.
Allah sonumuzu hayretsin diyeceğiz. Yani ekonomi konuşuyoruz ama
Çok zor Ebru Hanım. Önümüzdeki dönemde e, bu baskılamaya rağmen kuru da tutmaları çok zor. Çok net söyleyeyim. Çok zor. Enflasyon tutmaları da çok zor. Bu iş bir yerde bu balon patlar gibi görünüyor. Umarım patlamaz. Bir önce toparlanır ama şu anki rakamların birbirini tutmaması, orta vadeli raka, e, programdaki rakamların birbirini tutmaması e, sanki kamuoyunun gazını almak için yapılmış bir program gibi görünüyor. Önümüzdeki dönemde bu iş patlar. Yürümez yani. Bununla ben yürüyecek kanısında değilim. Umarım yanılırım.
evet. Umarız diyelim o zaman bugünü de böyle kapatalım.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.